ki e, baktığınız zaman sizin için mutlu beyimliğiniz bana sorma kuzum bana Şeyi buna mi? soruyormuş işte ben, ben sevmiyorum var. ki ben bu severek ya. almadı beni ya ben bunu severek aldım ben çok mutluyum ama bu mutsuz ondan başın söyledim <laughs> mi işte sevdiğini alamadığı için ben bunu sevdiği kızın elinden aldım. Da sus. Susun Te el ya. Telefonda olmaz oğlum. Olur olur. Televizyonu ben, neye peki. çıkar? Olmaz yani. Peki işinizden Sevenin, geçmişe. Sevdiğine varsın. Geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep edersiniz? Hiçbir şey istemem kendin isterim. Peki siz mehir olarak Ay, bir e, hakkınız olmuş olsa bir erkek olarak evet erkeklerin evet. hakkı yok ama öyle bir hakkınız olmuş olsa eşinizden ne talep ederdiniz? Hemen bırakmayı. Aa, ben asla bırakmam bunu. Bırakmam bırakmam. Ben bundan röportaj yapamıyorum. Ben ne diyeceğimizi size? Yapayım? Beni sevmiyorum ki, istemiyorum ki. Peki, son olarak eşinize ne söylemek istersiniz? Vallahi eşime son olarak 48 yıllık evliyim. Bu, bu, zamana kadar bir rahatsızlık yaşamadım. Bundan sonra yaşatmamasını isterim. Saygılarımla. Siz ne Söpüyorum söylemek size? istersiniz işinize? Allah razı olsun. Bir şey demedim diye Bak, diyemeyeceğim bizim de, bizim de bizim yani. Bizim bir şey diyemeyeceğim. Az şey söylenecek her şeyi söyledi. Her şey bizim gibi olsun. Dövüşmesinler. Ha, o diyor Saygı göstersinler. Bir ya mesur, bırak. O, o evliliğinde işte bu. Tuzu biber o. Tuz biber olmadan yemek yine mi ya? <laughs> Aynısını söylüyorum oğlum. Çok huzurluyum. Çok mutluyum. Allah razı olsun. Herkesten de bu anlayışı beklerim. <laughs> e, eşiniz de son olarak bir parça söyleyecek olsanız. <laughs> bu hangi parça olur? Aman Eşref canım Eşref. Uykudan uyattın beni. Kana boyadım ben. Bak ha, sus. <gülüyor> <gülüyor> Hadi <gülüyor> <yapıyorum> <gülüyor> size.